Şimdi kimi? Bence <laughs> Garlock the Destroyer.
Arzu, Arzu, Arzu.
Hayır.
Arzu, Arzu,
<laughs>
Evet, evet. Bas,
Arzu,
O
bas, bas, bas.
Arzu, Arzu.
zaman üç oyla Garlock the Destroyer seçtik.
<unintelligible>
<chuckles>
Hi, my name is
Evet.
Merhaba, ben tanıştığıma memnun oldum.
Optimus Prime.
Merhabalar,
My name is Optimus Prime. We are autonomous robotic organisms from the planet Cybertron.
ben de Arzu. Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorsun.
Abi alt yazıyı
Çok teşekkür ederim.
O!
yapan da.
Sen de güzel görünüyorsun. Sorulara geçelim istersen. Hmm, Birlikte olduğun kişiyle e, iletişime her gün geçmek ister misin?
Röportaj mı yapıyoruz? Hayırdır?
Birlikte olduğum kişiyle her gün görüşmek ister misin?
Birlikte olman gerekiyor ama ilk.
Abi her gün görüşürsen de sıkılırsın şimdi
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<chuckles>
ama ya.
Tabii de, tabii, tabii.
Ha, senle değil.
Tabii.
Mesela şeyi düşünelim. Ben her gün görüşmek ister miyim?
Ben görüşüyorum. Pazar
Kardeşim sen bi- birlikte birlikte olduğun kişiyle diyor.
Allah Allah! Neden acaba?
<laughs>
Sabri sen ne derdin?
Hayır.
Tamam o zaman şart değil. Bence de şart değil.
Yok ya, ben öyle pek her gün her gün iletişime geçirme taraftarı değilim yani.
Görmeden de olur.
İnsanların biraz da özgürlük alanı olmalı, anlıyor musun?
O! Optimus Prime şok oldu.
Sen peki?
E, Bence her gün iletişimde olmalı.
<chuckles> Optimus Prime şok oldu ne ya?
Yoksa başka türlü ilişkiler kurulmuyor, bağ kurulmuyor. İlişkiye emek harcamak çünkü.
Se oyunun sesi biraz da ha dur burada.
Senin için hangisi daha stresli bu arada?
Bunu tavlamasak da olur aslında.
Yani umudun e, yüksek olduğu bir randevu mu yoksa önemli bir iş görüşmesi mi?
Daha streslidir ilk buluşma. İlk buluşma mı daha stresli yoksa iş görüşmesi mi?
İş görüşmesi.
Senin için hangisi daha stresli bu arada? Yani umudun e, yüksek olduğu bir randevu mu yoksa önemli bir iş görüşmesi mi?
Tamam Garlock the Destroyer sus. Sağdan çakacağım şimdi.
Çok konuşma, seni bulurum.
<chuckles> İş görüşmesi.
Bir şey soracağım.
Abi.
Ben işlemcime nereden bakacağım?
Ya kardeşim ne alaka şu an?
Ne alaka?
Sonra bakarsın.
Nereden bak?
A! Kayıttaymışız.
Allah Allah.
İşlemcim ne alaka ya?
Kadın, kadın da iki saattir bize böyle bakıyor bence. Artık bir cevap <laughs> vermeliyiz.
<chuckles> İş görüşmesi.
Ben iş görüşmesi.
Kesinlikle iş görüşmesi. Çünkü malum bu devirde ekmek aslanın ağzında. Tamam, ilk buluşma
Optimus Prime
Ekmek aslanın ağzında
falan
niye zor?
para kazanmak zor.
güzel, heyecanlı şeyler ama stres bambaşka.
Çeviriye bak, altyazıya bak.
Stres iş görüşmesi.
Ben iş görüşmesinde daha çok stresli olurdum.
<chuckles>
Bu oyun global
Ay, tüh
Peki
olmasın.
ya, yanlış seçtik.
e, e, karşı cins olsan kendinle sevgili olur muydun?
Sabri kendinle sevgili olur muydun mesela?
Oo, abi.
<laughs> Olurum oğlum, niye olmayayım?
Kendimle sevgili. Abi ben olmazdım. Düşünsene sevgilin sabah akşam oyun oynayan obez gözlüklü biri.
Ben, ben olmazdım herhalde.
Ben olurdum ya. <chuckles>
Abim sen niye kendinle sevgili oluyorsun? Ee, her gün G T A oynasın. Sevgili, sevgilimden beklentim bu.
Her gün G T A oynuyorum.
Teşekkürler. Ben olmazdımı seçtim.
Yani bu biraz tuzak soru oldu ama olmazdım çünkü niye olayım? Ben zaten benim. Karşımdaki insan da beni tamamlaması gerekiyor.
Haklı.
Yani şu şekil olmak gerekiyor.
<laughs> Şu şekil. Şu şekilde olmak gerekiyor.
Peki motivasyon kaynağın ne peki? Aşk mı, para mı, bilgi mi?
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek.
İşlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Para, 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 para.
Hayatta en büyük motivasyon. <laughs> Para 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 para. Bence <laughs> bence hayattaki en büyük motivasyon bilgidir.
Para oğlum, bas işte. Para, para.
Yani şimdi felsefeci siktir et paraya.
Ya nereden bilgi? Para işte, bas.
Para olunca her şeyi çözüyorsun. Tamam aşk güzel şey ama ya şunu diyebilir misin? Aşkım seni çok seviyorum ama akşam yiyecek yemeğimiz yok.
Abi bunu da kıza deme ama ya.
Ya bana biraz saçma geliyor.
<laughs> Aşkım seni çok seviyorum ama bugün iki parça ekmekle idare edeceğiz.
Yani para olmayınca aşk da bozuluyor, ilgi de bozuluyor, saadet de bozuluyor. Halbuki param olsa tüm dünyayı kız arkadaşımın önüne sererim ben.
Partnerini.
Partner.
Ben bilgiyi seçerdim.
<laughs> Ben bilgiyi seçerdim.
Çünkü e, eğitimci bir ailede büyüdüm ve eğitimin önemini bilerek büyüttüler beni.
Benim en büyük motivasyonum bilgi.
Peki diyelim ki biz seninle birlikteyiz. Beraber dans kursuna gitmek
Birlikteyiz.
Allah korusun.
istiyoruz.
Abim dans kursu deme.
Ne tarz müziklerde dans etmek isterdin?
Sen üstüme düşersin ölürüz falan.
Ya
Oğlum az.
sen nasıl dans edeceksin?
<laughs> Sen de bir tanga yapmak isterim. <laughs> Niye ya?
<laughs> Elektronik.
Olmaz mı?
Elektronik.
Abi elektronik dans edemez ki bu. Bu kızının kafasının üstünde döndüğünü düşünsene.
Şimdi bu kız kesin Latin seviyor. Biz elektronik seçelim.
Tamam, Latin.
Ben Latin danslarına gidiyorum. Yani müziğin ritmine kendini kaptırınca
Ya.
Sus, elektronik edemeyiz zaten.
çok farklı yerlere gidiyorsun. Hatta Güney Amerika'ya gideceğiz biz festivale. Gelsene sen de.
Hmm.
Ya.
Bu da <laughs> funk müziğe dans ediyorum.
Latin danslarını ben de seçerdim. Dört yıldır düzenli olarak Latin danslarına gidiyorum ben de.
Ya abi ben dedim sana elektronik seç diye.
Abi dört yıldır düzenli Latin dansı yapıyormuş.
O zaman evcil hayvanlarla aran nasıl?
Gerçi bunu tavlamasak da olur.
Tamam işte tam zıttını seçiyorduk.
Evcil hayvanlarla aram nasıl?
Çok severim.
Abi bu arada evinde bir tane fokun yoksa siktir git kalk şu masadan.
Çok severim. Yani hayatım boyunca ya kedim ya köpeğim oldu. Onlarsız bir hayat yok yani düşünemem.
Hiç sevmem deseydik bir kedim ve köpeğim oldu.
Karşılıksız sevgiyi, o saf sevgiyi biz onlardan alıyoruz.
Ama onları hiç sevmiyorum.
Benim kedim var ve gerçekten çok bağlandım.
Siktirip kovdum evden. Öyle mi diyecekti acaba?
Yani tamam çok zor oluyor ama gerçekten buna değer. Peki bir kişiden hoşlandığını anlaman için tek bir buluşma yeterli mi?
Bu adam kolpanın teki ya. Yeterli değil yani bence. Doğru muyum?
Ben hiç buluşmadım. Es çerez mayonez.
Ben hiç buluşmadım. Es çerez mayonez.
Yeter değil. Ben ilk buluşmadan iki red yedim çat çat.
Bir kişiden hoşlandığını anlamı.
Kardeşim senle ilk tanıştığımızı düşün. Yeterli miydi?
Hayır.
Sana demedim, Sabriye dedim. Kardeşim o.
Biz ilk tanıştığımızda sen G T A Vice City oynuyordun.
<laughs> O zamanlar G T A Vice City bağımlısıydım. Şu an G T A beş bağımlısıyım. Hayatımda hiçbir şey değişmemiş.
Allah'ım salladığımı tuttu.
Yeterli.
Yeterli değil.
Tamam yeterli.
Ha, yeterli.
Ya ben biraz kararsız bir tipim.
Oo, geç söyledin.
Sonuçta insanlar da ilk buluşmalarda biraz farklı davranabiliyorlar. Ee, o yüzden bana göre yetmez.
Oo, Dansedenfok Gayı Beki bekliyorum altmış ikinci gün
Doğru.
Bence de yeterli olmaz.
videosu atmış. Ben giderim aga.
Ya dur şurada.
Peki ev kuşu musun yoksa sosyal
Bu
Video mu
bir kelebek mi?
videoyu da açacağım.
attın?
Ya Gaia'ya bak bir, bir bekliyorum attım.
Oyun attı lan.
Sosyal kebelek.
Ev <laughs> sen sen neren sosyal kelebek lan?
Harbiden.
Öyle sus.
Adama bak. Kaç tane kızla sosyal kelebek oldun?
Hiç.
Ben de hiç.
Sosyal kelebek oldun mu?
Tam biz ev kuşuyuz.
Ya ben ev kuşuyum çünkü evde vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Sosyal kelebek olamadığımız için ama.
Evde olayım, uzanayım, yatayım, dinleneyim.
Üçümüz de asosyalin tekiyiz çünkü.
Hatta geçen gün evimin merdivenlerini boyadım.
Yo ben çok as Oğlum biz çok asosyal sayılmaz.
Yani bir terapi gibi geliyor bana.
Biz gene evden çıkıyoruz amına koyayım bisiklet binmeye filan.
Kardeşim biriyle
Sence?
Bize gittiğince sosyalleşiyoruz mu?
tanışıyor musun bisiklet binerken? İşte o kadar asosyal.
Peki e, yediğin bir şeyi paylaşacaksın diyelim.
Tam
Yani ben
E, bunu
ortadan bölemedim.
tanışıyorum şahsen. Furkan'ı bilemem.
bölerken tam ortadan ikiye de bölemedin. Büyük parçayı mı seçersin yoksa küçük olanı mı?
Büyük parçayı mı alırız, küçük parçayı mı?
<chuckles> Büyü.
Sen hepsini yersin abla.
<chuckles>
<laughs> Ben <laughs> par- parmağımı da vereyim sana, onu da ye.
Büyü. Büyü. <chuckles> Büyüyü alırım ben.
Büyük, büyük parçayı al aga.
Vallahi çok sevdiğim bir şeyse büyük olanı da alabilirim.
<laughs> Of büyük.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hadi gör. Aa bak yüzü düştü tamam.
<chuckles>
Hadi S G G V P bay bay. Olmamış lan.
Hülya, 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 Hülya.
Ulan dur dur dur.
Hülya, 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 Hülya.
Arzu'ya yemek vermedik diye.
Abi bak.
Arzu'ya yemek vermedik diye bize küstü ya.
Harbiden ya.
Ulan Arzu. Ulan Garlock the
Hülya yap, Hülya yap.
Ya bütün buluşma normal geçti.
Destroyer.
Yemek vermedik diye başarısız oldu.
<laughs> O yemek yemek olmaz aga. Büyük parçayı ben alacağım.
<chuckles>
Music make you lose control. Music make you lose control.